Merhaba arkadaşlar, PES Sevenler Birliği kanalına hoş geldiniz. Şampiyonlar Ligi matchday'inde Manchester City Chelsea eşleşmesinde Manchester City'yi seçerek matchday'e başlayacağız. Bitirene kadar da oynayacağız. iki, üç, dört maçta bitmesini bekliyoruz. Elimde çok fazla City takımından oyuncular var. Kazandığımızda hani ne kadar etkinlik puanı verecek? Belki iki maçta da bitebilir. Hani iki galibiyet de belki yetebilir. İlk on bire baktığımız zaman full Manchester City oyuncularını kullanıyorum ama normal kart oyuncularım da var. Hani normal kartlar biraz daha az vermekte mor kartlara göre etkinlik puanı. Bakalım nasıl geçecek matchday. Ve Manchester United çok iyiydi. İki galibiyet bir beraberlikle bitmişti. Bu sefer City ile başlayacağız. Yedeklerde de Rashford'ımız var. Gerisi Manchester City oyuncusu. Hemen şöyle geri diyelim. İlk rakibimizi aramaya koyulalım maça dedik. Bu arada Şampiyonlar Ligi'ni hangisi kazanacak? Hani City mi Chelsea mi? Bu cumartesi de gerçek hayatta bunların karşılaşması var. Hani biz oyun içerisinde oynuyoruz ama bir de gerçekte City Chelsea Şampiyonlar Ligi finali var. Benim düşüncem City kazanır yönünde ama sürpriz olur mu? Chelsea kazanır mı? Chelsea yeni menajeriyle Tuchel'le birlikte büyük bir çıkış yakaladı. Hani Lampard dönemine göre çok farklı. Bakalım Şampiyonlar Ligi'nde sonuç ne olacak? Siz de yorumlarınızı paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Hani City mi alır, Chelsea mi alır Şampiyonlar Ligi finaline? UEFA Kupası'nda da e, Manchester United Villarreal kapışması var. Hani orada da tabii ki Manchester United isim olarak önde ama e, Villarreal takımı da öyle hafife alınacak bir takım da değil. Orada da ben Manchester United diyorum. E, Şampiyonlar Ligi'nde Manchester City. İlk rakibimiz geldi. Manchester City seçmiş bir arkadaşımız. Şöyle hemen onun da bir kadrosuna bakalım. City'den oyuncular var mı? Var. Yani oldukça var. Onayla diyelim. Rakip arkadaş da City'den oyunculara kadrosuna yer vermeye çalışmış. Ne kadar çok oyuncuyu oynatırsak seçtiğimiz takımdan o kadar fazla etkinlik puanı alıyoruz. Bir de en önemli avantajı oyuncuların formu, form durumu yüksek olmakta. Kondisyonları yüksek. Bu çok önemli. Normalde belki o hafta kondisyonu düşük bir oyuncu olabilir ama matchday'i etkilemiyor bu durum. Matchday'de yüksek kondisyonla çıkıyor. Bakalım şöyle güzel bol gollü maçlara şahit olur umarım. Manchester United matchday'i çok iyiydi. Umarız burada da aynı şekilde devam ederiz. Şöyle internet kopmadan kasmadan güzel oyunlar bizi bekliyordur umarım. Maça rakip arkadaş başladı. Şöyle geriye doğru da çektim. Tam Kevin De Bruyne'nin olduğu yere geldi. Derin pası iyi yollayacaktı sola doğru. Orada araya girdik. Aha, boşluk yakalayabiliriz. Yukarıda bir boşluk. Agüero ile geliyoruz. Şöyle aşağıya çekip bir şut. Yapma. Bu gol olmalıydı. Çok net pozisyonu harcadık. Ama kornerleri de çok severim. Bu da bir gol silahı diyebiliriz bizler için. Olmadı.
İki defa vurma şansı ama aha şurada şu, dön Jesus. Haydi bir şut. Of. Kaleci çıkardı. Maça çok hızlı başladık Jesus'la. İyi döndük, vurduk. Güzel sakin kaldık ama kaleci iyi çıkardı. Hadi bir kafa. Aa, ben pozisyonları ayarlamamışım. Foden kafaya çıktı. Hiç çıkmayacak adam kafa topuna çıktı. Ben evet yani kornerde ön direk, orta direk, arka direk hiç ayarlamadım. Rastgele bıraktık. İyi kafacıları keşke oralara yerleştirseydim. Çünkü boşa gidiyor yaptığımız ortalar. Geçmedi orada pas. Kevin De Bruyne araya girer gibi oldu ama iki Kevin De Bruyne arasında. Rakip arkadaş iyi döndü oyunu kanada. Orada girdi Cancelo. Jesus. Büyük bir boşluk var. Yapma, olmadı. Kötü bir pas. Aha. Aa, kendi kalesine mi oldu acaba? Kendi kale ba- bana saymış. Gol sevinci ve atla gelmedi. Ben kendi kalesine gol zannettim ama gol bana yazılmış. Ben de bir an şaşırdım. Hani kendi kalesine zannettim. Bir çarpışma golü getirdi orada. Rakip üzerine geldi Ederson'un. Hani normalde ben gol attım da atla gol sevinci yazardı. O yüzden ben de bıraktım baktım. Sonradan hani o da gelmedi. Gol sevinci yapmış gibi olduk biraz. Umarım yanlış anlamaz rakip arkadaş. Gerçekten iyi bir oyuncu. Güzel paslarla geldik. Kaçtık Mark Agüero'yla. Orada son anda kaçamadık arkaya. Dönen yine önümüzde. Bu sefer gelir mi bu şut? Kalecinin üstüne geldi. İlk yarı bitti. Güzel bir ilk yarı geçti bizim adımıza. dört şut. Ve genelde oyunun kontrolü bizden yanaydı. Tabii gol biraz şans golü gibi oldu. Çarpıp da girdi. Ama e, genelde oyunun kontrolü bizde olduğu için o anlamda rahatım. Ama her an her şey değişebiliyor tabii ki oyun içerisinde. İkiyi bulmak lazım. Şöyle bir santradan hızlı gelip deneyelim şansımızı. Yukarı. Haydi Agüero'nun önüne ama Agüero biraz geride kaldı. Aha. Kapamadık orada. Şimdi kaptık. Dön Kevin De Bruyne. Hadi. Agüero ile iki sıfır oldu. Kaleci de orada biraz öne doğru adım attı. Bu sefer Agüero, şey, Kevin De Bruyne ile sakin kaldım. Hani dönüp pas vermeyi hep kafama koymuştum. Kaçırdık arkaya. Çok tez gol yedik. Hemen gol attı rakip arkadaş. İyi gol attı. Yine santradan deneyelim biz. Bakalım bu sefer de gelebileceğiz mi?
Hadi kanattan geliyoruz. Şöyle bir daha kanata. Cancelo içeri ver. Olmadı. O topu Agüero'yla buluşturamadık. Bir tek vuruş yapabilseydi güzel olurdu. İyi döndü Foden'la. Touch. Çok keyifli bir maç oluyor. Rakip arkadaş da her an gol atabilecek bir oyunu var. Orada bir çarpıştık. Yapma, geçmedi. Aa, kaptık orada. Şöyle köşeye. Of, kaleci çok iyi çıkardı. Bu maçta iyi kurtarışlar yaptı. Jesus'un ilk yarıda da böyle bir şutunu kurtarmıştı. Gelmedi bir kafa. Tekrardan offside yok, güzel. Şöyle bir pas versek. Haydi şuna yetiş yetiş. Olmadı şimdi. Topukla vurmaya çalıştı. Artistik vuruş denedi. Çok net pozisyonu harcadık. Ya, bayağı şut çektik aslında totalde. Yani o anlamda güzel maç oldu ama isabeti sağlayamadık. Yapma. Şans anı, çok büyük hata yaptık. Tek şu dakikalarda oyun rakip arkadaşa döndü derken kaptık yine. Haydi bir daha pas ver. Jesus'la geliyoruz. Kaleci çıkmadı. Şöyle köşeye doğru üç bir oldu. Jesus'la golümüzü kaydettik. Bu maçta Jesus çok net goller de kaçırmıştı. Bu sefer köşeye yolladık. Güzel temiz bir gol vuruşu yaptı. Savunmanın arkasında da büyük bir boşluk vardı. Rakip arkadaş yine tez bir cevap verebilirdi. Bu sefer olmadı derken ben şunu bir uzaklaştıralım. Neredeyse gol yiyecektim. Yani zorladım gol yemek için kendime. İyi ki korner olmadı. Kanada doğru. İleri. Hadi Agüero'ya doğru. Hadi koşacak hali kalmamış oyuncuların. Bizim takım yoruldu bu sefer. Kevin De Bruyne. Artık son saniyeler ve maç bitti. Çok keyifli bir maçtı. Epey de şut çektik, pozisyona girdik aslında. Hani öyle hissediyorum. Bakalım istatistiklere. sekiz yedi, evet. Rakip arkadaşın da epey var. dört şutu. İleri diyelim. Güzel bir maçtı. Heyecanlı bir maçtı. Hemen ileri diyelim burada da. Bu ekranı da geçelim. iki bin dört yüz kırk. İleri diyelim.
Aldık. Aldık. Bunu da okey. Tamam. Epey bir hediye almış olduk. Ödüllerde de toplam puanımız iki bin dört yüz kırk olmuş oldu. İkinci rakibimiz için hemen hemen aramaya koyulalım. Peş peşe olabildiğince, yani iki galibiyette ne yazık ki tamamlayamayacağız. iki bin dört yüz kırk ve iki farklı galibiyet aldık. Tek farklı galibiyet de almadık. Yani üç maçta tamamlayabiliriz. iki galibiyet bir beraberlik bize yetecektir. Hatta iki galibiyet bir yenilgi de bize yetecektir. Matchday tamamlamak için. Öyle görünüyor. Yani Manchester City'de biraz daha fazla mor oyuncum olsaydı, çünkü eğer full böyle on sekiz kişi mor olsa üç bin etkinlik puanını da geçerdik. Bazı arkadaşlarımız var üç bin etkinlik puanını geçer ama benim hiçbir zaman öyle bir takımım mor bir kadrosu olmadı. Hani on sekizde on sekiz mor bir kadro oluşturamadım. Rakip arkadaş geliyor bakalım. Güncelleniyor dedi. O bin beş yüz on iki dereceli bir arkadaş geldi. Rakibin bir kadrosuna bakalım. dört üç üç ve hep City. Tabii Torres'i var. Yüksek dereceli bir arkadaş geldi. Hiç beklemiyordum. Yani ben bu kadar yüksek dereceli bir arkadaşla oynadım mı? Uzun süredir oynamadım herhalde. Hatta en son ben bin beş yüz derecenin üstündeki biriyle oynadım mı diye şu an kendi hafızamı yokluyorum. İnanın çok hatırlamıyorum. Hani o kadar yüksek dereceli biriyle oynadığımı. Belki de ilk de olabilir. Yani zorluyorum kendimi. Bu kadar yüksek dereceli bir arkadaşla ilk defa da oynuyor olabilirim. dört üç üç oynuyor bir de. Hani dört üç bir iki tarzı bir şey de oynamıyor. Çok merak ettim oynayışını. Bu dizilişle bu derecelere çıkmak cidden zor. İleride Fernando Torres'i kullanıyor. Onu savunma arkasına kaçırabilir. Hani kanatta da Sterling'i var. Çok dikkatli oynamak gerekecek. Hata yapmamam lazım. Ah be, geçmedi orada. Pas. Fernando Torres'le neler yapacak merak ediyorum. Kaydı bozdu ama faul. Fernando Torres'i nasıl kullanacağını da merak ediyorum. Bir de kart çıktı galiba orada. Karta baksak sarı kart Kevin De Bruyne. O neredeyse gol olacaktı. İyi vurdu. Sert bir vuruş yaptı. Kaleyi bulmadı. bin beş yüz dereceli rakip. Yani her an her şeyi yapabilir. Cancelo'ya geçti pasımız. Gel Cancelo, çok güzel. Alır mıyız? Olmadı. Orada bir boşluk var.
Hadi be. Kötü yerde kaybettik topu. Yapma, golü yedik. Kötü yerde topu kaybettik. Ve golü yedik. Rakip arkadaş ilk golü attı. Şöyle bir santradan hızlı çıkıp pozisyon arayalım. Aşağı, yukarı. Şut şansı. Aa, kaptık. Hadi. bir bir oldu. Ben hata yapmıştım. Rakip arkadaş da hata yaptı. Sürpriz bir hata geldi. İki gol de karşılıklı hatalardan geldi. bir bir. Çok erken cevap vermek iyi oldu ama tabii yine dikkatli olmamız lazım. Topu uzaklaştıralım biz. Geçti. Hadi Agüero. Bir daha Agüero'nun önüne. Ah, geride kaldı Agüero. Rakip yine burada çıkarken zorlandı. İlk golün benzeri olacaktı. Kaptık. Rodri ile kaptık. Pas verdiğimiz yerde kimse yok. Şurada bir kapabilsek güzel olacaktı. Döndürmeyelim. Walker'la geldi. Orta yapacak. Kaleci Ederson iyi çıktı. Neredeyse Fernando Torres yani gol atabilirdi o açıdan. Çok tehlikeli bir forvet. Darısı bize, biz de düşürürüz umarım Fernando Torres'i. Bu perşembe günü Fernando Torres girecek. Hadi şuradan güzel bir boşluk var. Jesus yolla Allah aşkına. iki bir oldu. Vallahi bin beş yüz dereceye karşı oynamak çok büyük bir stres. Jesus çok güzel vurdu. iki bir oldu. Çok tez yemeyelim golü. Şuna bir uzan. Stones. Ruben Dias. Uzun toplar tehlikeli. Fernando Torres var. İleri uçta. Geçmedi orada. Geri gel, geri gel. Kaptırmadı rakip arkadaş. Kanada doğru kapatmamız lazım. Bas bas, ikili bas. İyi döndü. Bizim adam vurdu. Dönen top falso vurdurmayalım. Uh, direği yaladı geçti. İlk yarının son anında gole yaklaştı rakip arkadaş. ikide iki yapmışız. İkinci yarı diyelim. Rakip arkadaşında bir isabetli şutu var ama ikide isabetsiz şutu var. Çok yaklaştı gole. Çok stresli bir maç, heyecanlı bir maç, çok da keyifli bir maç. Ama iki bir çok tehlikeli. Agüero ile oradan çıkamadık.
Kanadı uzun attı savunmamız. Orada iyi girdi Stones. Aldık mı? Alamadık. Agüero aldı. Haydi Agüero'ya. Kaç oradan Jesus. Stoperini geri çekti. Jesus'u kaçıramadık. Hemen geri hamle yaptı orada. Torres. Torres'e doğru bir ara pası denedi ama tabii Torres geride kaldı. Öne doğru. Haydi Jesus. Rodri. Tam yapıştıracaktık Rodri ile ama alırız o topu. Şimdi vur. Kalecinin üzerine. Dakikalar yetmiş. Hala iki bir. Koş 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 geri koş. Bize çarptı. Stoperimize geldi. Kevin De Bruyne. Şurada koşuya doğru. Yukarıda boşluk. Haydi Jesus. Yapma. Offside'a takıldı. Çok güzel boşlukta yakaladık orada. İyi üçgenler kurmuştuk. Offside golümüzü yedi. Rakip arkadaş geliyor. Ayağı paslarla güzel paslar yaptı. Aman Sterling'i döndürmeden Cancelo. Şu topu bizim adama bir indirebilsek olmadı. Kevin De Bruyne de şimdi araya girdik. Jesus'a doğru. Jesus yakalar onu. Aldık. Şöyle bir şut. Olamaz, gelmedi. Atsak maçı bitiriyorduk. Çok net pozisyonu harcadık orada. Ruben Dias. Bu sezon harika bir performans sergiledi Ruben Dias. Agüero. Foden yetişti. Tekrardan çek. Olamaz, kaptırdık. Son atak şansı olabilir rakip arkadaş için. Eyvah. Eyvah. Stones iyi geldi. Fernando Torres'ten aldı. Torres son anda, evet orada ağır kaldı. Belki de yoruldu. Yoksa o Torres, bildiğimiz Torres yani kaleye doğru giderdi. Orada iyi yırttık. iki bir aldık maçı. Çok zor bir maçtı. Çok keyifli, heyecanlı bir maçtı. Ama galip geldik. Bayağı bir derecemiz yükselmiş. Tabii yüksek, çok yüksek dereceli bir arkadaştı. iki bin üç yüz on altı verdi. İleri diyelim.
Az önceki galibiyetinden sonra bu sefer Chelsea'den bir arkadaşımız geldi. Hemen bir rakibin kadrosuna bakalım. Chelsea'den oyuncusu var mı? Yok. Karışık bir kadrosu var arkadaşımızın. Ben e, seçilen takımdan oyuncusu var mı? İlk olarak ona dikkat ediyorum maçta ileride. Maça Agüero ile başlıyoruz. Şöyle bir santra taktiği deneyelim. Aşağı, yukarı, aşağı, yukarı. Jesus'u kaçırdık ve köşeye yolladık. Aşağı yukarı şeklinde paslarla, verkaçlarla e, boşluk yakaladık. Bu dizilişte ortadan çok adamla, özellikle santradan gelmek çok tehlikeli. Rakip uzun attı, kaçırmadık arkaya. Tabi uzun toplara da arkaya kaçırmamamız lazım. Top yine rakipte. Kanattan geliyor. Orta yapacak. Yapma ya, neredeyse gol yiyecektik. Ronaldo çok net pozisyonu kaçırdı. Yani Ronaldo'ya da yakışmadı. Bunu gol atması gerekiyordu. Kalenin dibinden kaçırdı resmen. Yani direkten out'a gitti. Benim için şans anı oldu. Hemen maçın başında da bir sıfır öne geçtik. Bizim için güzel bir skor. Şöyle dön Agüero. Güzel döndük. İyi pas verdik. Haydi. Bernardo Silva ile şut çektik. Hani belki vurur diye ama olmadı. Geçti pas. Bernardo Silva De Bruyne'nin yerine aldık oyuna. Bu maçta etkisini görürüz umarım. Onun da falso vuruşları güzel. Hani Bernardo Silva'nın da. Hani bendeki normal kartı ama. İlk oyuncu da bomboştu. Aa, bu sefer rakip boşluk yakaladı. Kaleci çok erken vurdu. Kalecimiz çıkardı. Açısı da biraz çaprazdaydı. Yine top rakipte. İyi geliyordu ama aldık mı aldık. Rodri ile topu kaptık. Hadi Jesus. Agüero'ya doğru şöyle bir pas arıyorum ama. Vurur musun Jesus? Yapma. Hadi Foden. Olamaz. Foden'ın şutu kötüydü de kaleci belki içeri alabilirdi. Gerçekten kaleye vuramadı. Ama Cancelo ile şöyle bir deneyelim. Gelir mi bir kafa? Jesus. Duran toptan, kornerden golümüzü bulduk. Bu sefer Jesus geldi oraya. Hani Foden iyi ki gelmedi. Çünkü geldiğinde ya vuramıyor ya da vurduğunda kafaları kötü olduğu için avut atıyordu. Jesus bu maça iyi başladı. Orada bir boşluk var. Haydi Agüero. Köşeye üç oldu. Maç erkenden koptu gibi oldu ama tabii ki oyun bu. Her an her şey de olabilir. Rehavete kapılmamak gerek.
Ama Jesus bu maçta daha bir etkili. Onun üzerinden iyi oynadık. Rakip uzun attı. Korner oldu. Korneri, kornerden de iyi gol bulduk. Walker Agüero yetişemez gibi. Ronaldo çok tehlikeli geldi rakip arkadaş ve golü attı. Top önüne düşmüştü. O da iyi tamamladı. üç bir oldu. üç iki olmazsa iyidir. Yani üç iki oldu mu bizim için tehlikeli olacak. Tekrardan yukarı, aşağı, yukarı. Bir şut. Olamaz. Harika geldik ama. Kısa böyle verkaçlar yaptık. İyi zikzak çıktık, çizdik orada ama kaleci güzel çıkardı. Yine attığımız gol gibi deneyelim. Haydi bu sefer ikisi de vuramadı. Yani arka direkteki özellikle Bernardo Silva ayağıyla tamamlasa, ayak içi yollasa golü atacaktı. üç bir bol pozisyonlu bir maç oldu. İkinci yarı diyelim. Gerçekten e, seyir keyfi çok yüksek bir maç oldu. Hem benim adıma hem de rakip arkadaş adına top, totalde çok fazla şut var. Özellikle de Jesus'la bu maç daha bir etkili oynadık. Onun üzerinden iyi geldik. Hani geçtiğimiz maçlara göre Jesus'la daha etkili olduğumu söyleyebilirim. Bakalım ikinci yarı nasıl olacak? Rakip arkadaş kaybetmedi orada. Döndü. Vuruşta kaydı oyuncu. Kaymasa golü yemiştik. Orada bir kayınca artık kötü bir vuruş geldi. Olacak. Yine dönem bizde. Hadi hızlı çıkalım. Tüm adamları koşturduk ileri doğru. Rodri vurur musun? Vurdu ama kaleci çıkardı. Çok iyi gelmiştik. Hani topa değen herkesi ileri doğru yollamıştık. Ceza alanında çok kalabalık girmiştik. Yukarı olmadı. Topu alamadık orada ama İlkay alsaydı yine tehlikeli bir pasla kaleciyle karşı karşıya kalabilirdik. Ayağı koydu orada bizim savunma. Dön Foden. Tekrardan Foden. Şöyle Agüero'nun önüne bir şut. Kaleci. Kalecinin biraz üzerine gider gibi oldu bu şut. Hani köşeye doksana doğru yollayamadık. Yine korner ama kornerler tehlikelidir. Cancelo ile yine çizelim. Hadi bir kafa. Direk. Direğe çarptı top. Agüero.
Yani aslında gol olmalıydı. Ne yazık ki direğe nişanladık şutu. İkinci yarı yine baskılı başladık. Bir gol araya sıkıştırmamız lazım. Orada büyük bir boşluk var. Şöyle ayak içi deneyelim. Gabriel Jesus yetmiş beşinci dakikada dördüncü gol, golü bulduk. E, Jesus ama bu maçta gerçekten çok etkili. Hani onun üzerinden iyi bir oyun oynadık. Onun o tarafındaki savunma hattında sıkıntı var rakipte. Hani rakibin o tarafına hiç dikkat etmedim. Stoper ve bek oyuncusunda büyük bir sıkıntı var. O taraftan büyük açık verdi. Hani hep oradan geldik yani. Burada kaptı. Şimdi ara pası vermesin. Dön dön dön. İyi döndük. Sırtı dönük kaybetmedik topu. Tekrardan ortaya. Dön Jesus. Gayet güzel döndük. Pası verdik ama Agüero ileri koşmadı orada. Araya, arkaya kaçırmamak lazım. Rashford'ı var. Orada kontrol edene kadar Stones aldı. Stones Ruben Dias ikilisi. Bu maçta bayağı etkili oynadılar. Yapma hata Cancelo iyi çıkardı. Foden yorulmuş ve maç bitti. Çok temposu yüksek bir maçtı. Gerçekten seyir key-, e, keyfi yüksek bir maçtı diyebiliriz. Bol da şut olmuş. Hemen ileri diyelim. Ve matchday üç maçta tamamlamış olduk. Manchester United'dan sonra City de bizim için iyi geçti. üç maçta tamamladık. Hemen şöyle myclub paralarımızı da alalım. Oyuncuların sözleşmeleri bitmiş. Uzatalım, anlaş diyelim. G P ile hemen uza-, uzatalım. Tamam, ileri diyelim. Ve matchday'i bitirdiğimiz için myclub paramızı alacağız. Antrenör aldık ve yönetim beceri desteğini de almış olduk. Totalde de yedi bin yüz kırk yedi etkinlik puanı ta-, yapmışız. beş bin beş yüz de myclub parası, altı binde de matchday'lerde yönetim beceri desteğini alıp tamamlıyoruz. Güzeldi. Kendi oyuncularımızla oynamak ve seçtiğimiz takımın oyuncularıyla oynamak ayrı bir keyifti. Maçlar da çok güzel geçti. Özellikle orta ikinci sıradaki oynadığımız rakip çok güçlüydü. Stresi yüksek bir maçtı. Gerilimli bir maçtı. Diğer maçlarda, e, momentum galiba benim yanımdaydı. Çok galibiyet aldık Manchester United ve City, e, e, maç day'lerinde. Büyük ihtimalle bundan sonra galibiyet yüzü zor görebilirim. Bu kadar galibiyet ve yenilgisizlik devamında kesin, e, kötü olaylarla karşılaşacağım diye hissediyorum. Bakalım nereye kadar gideceğiz böyle. Sizlere iyi oyunlar, iyi seyirler. Hoşça kalın.